Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte son yıllarda bilim dünyasının da dikkatini çeken ama aslında yüzyıllardır geleneksel tıpta çok önemli bir yeri olan bir konudan bahsedeceğiz. Bağırsak sağlığı. Daha da önemlisi, bağırsaklarımızın aslında ikinci beynimiz olduğu gerçeğinden. Ve tabii ki bu harika sistemin sağlıklı çalışması için doğanın bize sunduğu mucizelerden, yani şifalı bitkilerden ve doğal çaylardan nasıl faydalanabileceğimizden söz edeceğiz. İlk bakışta kulağa biraz abartılı gelebilir. Bağırsak ikinci beyin mi diye düşünebilirsiniz. Ama işin aslı şu, bağırsaklarımızda beyinle doğrudan iletişim halinde olan ve sinir hücrelerinden oluşan dev bir ağ var. Bu sisteme enterik sinir sistemi deniyor. Hatta bilim insanları bağırsaklarımızda yüz milyondan fazla sinir hücresi olduğunu söylüyor. Bu sayı omurilikteki sinir hücrelerinden bile fazla. Yani sindirim sistemimiz sadece yediklerimizi parçalamakla kalmıyor. Duygularımızı, stres düzeyimizi, bağışıklık sistemimizi ve hatta ruh halimizi bile etkiliyor. Peki bu ikinci beyin nasıl çalışıyor? En basit haliyle şöyle açıklayabiliriz. Bağırsaklarımız yediklerimizi sindirirken aynı zamanda beyne sinyaller gönderiyor. Hatta serotonin, yani mutluluk hormonunun yaklaşık yüzde doksanı bağırsaklarda üretiliyor. Yani eğer bağırsaklar mutsuzsa biz de mutsuz oluyoruz. Bu nedenle sindirim sistemi sağlığını korumak sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımız için de hayati önem taşıyor. Bu noktada akıllara şu soru geliyor. Peki bağırsak sağlığımızı korumak için ne yapabiliriz? Aslında cevabı oldukça basit ve doğanın içinde gizli. Gelin şimdi sindirim sistemimizi destekleyen bazı şifalı bitkilere ve doğal çaylara birlikte bakalım. İlk sırada tabii ki papatya geliyor. Sakinleştirici etkisiyle bilinen papatya, aynı zamanda mide ve bağırsak kaslarını gevşeterek gaz, şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunların önüne geçmeye yardımcı olur. Özellikle yemeklerden sonra içilen bir fincan ılık papatya çayı sindirimi rahatlatır, sinir sistemini yatıştırır ve uyku kalitesini bile artırabilir. Bir diğer mucize ise zencefil. Yüzyıllardır hem Asya hem de Orta Doğu tıbbında kullanılan bu kök, mide bulantısını önlemede ve sindirimi hızlandırmada oldukça etkilidir. Aynı zamanda anti-enflamatuar, yani iltihap önleyici özelliği sayesinde bağırsakların rahatlamasına katkı sağlar. Özellikle sabah aç karnına birkaç dilim taze zencefili sıcak suyla demleyerek içmek, gün boyu sindirim sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Nane de sindirim için oldukça faydalı bir bitki. İçeriğinde bulunan mentol sayesinde bağırsak kaslarını gevşetir, mide yanmasını ve şişkinliği azaltır.
Özellikle yağlı ya da ağır yemeklerden sonra içilen bir bardak nane çayı mideyi rahatlatır ve sindirimi kolaylaştırır. Ama reflü problemi yaşayanların dikkatli olması gerekir çünkü nane bazı kişilerde mide asidini artırabilir. Şimdi sırada rezene var. Özellikle bebeklerde gaz sancılarına karşı kullanılan bu bitki, yetişkinler için de oldukça faydalı. Rezene tohumu mideyi ve bağırsakları rahatlatır, gaz oluşumunu azaltır. Aynı zamanda doğal bir antioksidan kaynağıdır. Öğünlerden sonra bir çay kaşığı rezene tohumunu sıcak suda demleyerek içmek, sindirim sistemine ciddi destek sağlar. Bir diğer faydalı bitki ise sinameki. Özellikle kabızlık problemi yaşayanlar için kısa süreli kullanımlarda etkili olabilir. Ancak burada bir uyarıda bulunmak gerekiyor. Sinameki güçlü bir müshil etkisi gösterdiği için sürekli ve kontrolsüz kullanımı bağırsak tembelliğine yol açabilir. Bu nedenle sadece geçici çözümler için ve doktor kontrolünde tüketilmesi önerilir. Peki sadece bitkisel çaylarla mı sınırlı kalmalıyız? Tabii ki hayır. Probiyotik açısından zengin gıdalar da bağırsak sağlığını doğrudan etkileyen besinlerdir. Özellikle ev yapımı yoğurt, kefir, turşu gibi fermente gıdalar bağırsak florasını dengelemeye yardımcı olur. Çünkü bağırsaklarımızda yaşayan yararlı bakteriler sindirim sürecinin sorunsuz işlemesini sağlar. Eğer bu bakteri dengesi bozulursa şişkinlik, gaz, kabızlık ve hatta cilt problemleri gibi birçok sorun ortaya çıkabilir. Yine prebiyotik dediğimiz, probiyotikleri besleyen lifli gıdalar da bağırsak sağlığı açısından çok önemlidir. Muz, yulaf, pırasa, sarımsak ve soğan gibi besinler hem lif içerikleriyle sindirimi kolaylaştırır hem de bağırsaktaki yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Şimdi biraz da alışkanlıklarımızdan bahsedelim. Sindirimi sadece ne yediğimiz değil, nasıl yediğimiz de etkiler. Hızlı yemek yemek, yeterince çiğnememek ya da yemek yerken stresli olmak mide ve bağırsakları zorlayabilir. Bu yüzden yavaş yemek, lokmaları iyi çiğnemek ve yemek esnasında dikkat dağıtan unsurlardan uzak durmak oldukça faydalıdır. Ayrıca yemek sonrası hemen uzanmak ya da hareketsiz kalmak da sindirimi yavaşlatır. Kısa bir yürüyüş ya da en azından dik oturmak sindirim sisteminin işini kolaylaştırır. Doğal çaylara dönecek olursak, adaçayı da unutulmaması gerekenler arasında. Antibakteriyel ve antioksidan özellikleri sayesinde hem bağışıklığı güçlendirir hem de mideyi yatıştırır. Ancak hamilelikte ve bazı ilaçlarla birlikte kullanımı sakıncalı olabilir, bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bir de son dönemde adını daha sık duymaya başladığımız kara hindiba kökü var. Karaciğer sağlığına katkısıyla bilinse de aynı zamanda mide salgılarını artırarak sindirimi kolaylaştırır.
Özellikle akşam yemeklerinden sonra tüketilen kara hindiba çayı mideyi rahatlatır ve gece boyunca sindirimin daha düzenli ilerlemesine yardımcı olabilir. Tüm bunlara ek olarak bol su içmenin önemini de vurgulamadan geçmeyelim. Su, sindirimin her aşamasında görev alır. Lifli gıdaların sindirilmesi, besinlerin emilmesi ve atıkların vücuttan atılması için yeterli su tüketimi şarttır. Günde en az altı ila sekiz bardak su içmeye özen göstermek, bağırsakların düzenli çalışmasına büyük katkı sağlar. Sevgili dostlar, bağırsaklarımızın ikinci beyin olduğunu unutmadan ona iyi bakmak sadece sindirim değil, genel sağlığımız için de büyük önem taşıyor. Doğal yöntemlerle bağırsak sağlığımızı desteklemek mümkün ama unutmayın, her doğal ürün herkes için uygun olmayabilir. Kronik bir hastalığınız varsa ya da düzenli ilaç kullanıyorsanız, bu tür bitkisel destekleri mutlaka bir uzmana danışarak kullanmalısınız. Eğer bu video size faydalı olduysa, aşağıya yorumlarınızı yazmayı, kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu bilgiler belki de bir başkasının hayatına dokunur, kim bilir. Ve eğer hala bu kanala abone olmadıysanız, şimdi tam zamanı. Abone olarak bu tür içeriklerin devamına katkı sağlayabilir, birlikte sağlıklı yaşam yolculuğumuza devam edebiliriz. Videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.